Allah Allah. İnşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah kabul etsin inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Allah kabul etsin inşallah.
Kaşık burada bak anne. Oradan.
Buyurun buraya geçin. Böyle geçin.
Hazır buradan alın geçin. Devam edelim.
Çok şükür bizim kutsal aylarımızdan, kutsal günlerimizden, aşure günümüz, Muharrem ayının onuncu günü, on birinci günü biz bunu yapmayı planlıyorduk. Her sene artık geleneksel hale geldi. Allah kabul etsin. Sağ olsun vatandaşlarımıza teveccüh gösteriyorlar. Bu hayrımıza katılıyorlar. Çok mutluyuz. Allah bu aşure hürmetine ilçemize, ülkemize zeval vermesin. Tekrar hayrımızı kabul olması istiyorum. Ayrı aşure günümüz ve Muharrem ayımız mübarek olsun inşallah.
Devam edelim. Devam edelim. Gel ablam.
Evet, Tekin bakar mısınız?